Allah'ım kusacağım ya Rabbi ya Resulallah. Bu ne ya? Hayatımda gördüğüm en rezil şeylerden biri bu ya. Meyve suyunun için kusacağım be. Bu ne be? Nasıl olmuş ki? Konserveden çıkan çıngıraklı yılan kafasını, ay Allah kahretmesin. Suratım çekiliyor. Felç geçireceğim burada be. Ay. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ay sesim çok güzel çıktı öyle ya. Bugün yine kronik, tropik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Biliyorsunuz ki arkadaşlar, biz insanlık ne yapıyoruz? Yemek yiyerek karnımızı doyuruyoruz. Bazen o yediğimiz yemeklerin içinden garip grup şeyler çıkabiliyor. Onlara bakacağız. Bakalım kimlerin yiyeceklerinin içinden neler çıkmış. Ben bunları çok merak ettim. Bu merakımı birlikte gidermek istedim. O zaman ne yapıyoruz? Beni destekliyoruz. Like atıyoruz. Yorum atıyoruz ve kanala abone oluyoruz. Ulvi görevleri yapmayı sakın, tekrardan söylüyorum, sakın unutmuyoruz. O zaman her şey tamamsa ben zaten tamamım. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Evet, ilk olarak bu meyve suyunun içinden çıkmış arkadaşlar. Allah'ım kusacağım ya Rabbi ya Resulallah. Bu ne ya? Hayatımda gördüğüm en rezil şeylerden biri bu ya. Meyve suyunun için kusacağım be. Bu ne be? Nasıl olmuş ki? Bu organ gibi olmuş. Meyve suyundan organ çıkmış arkadaşlar. Çok çirkin bir şey. Ben zaten normal şartlarda meyve suyu içmiyorum. Zaten sağlıklı olan ne varsa çok fazla kullanmıyorum. Vücudum sağlıklı bir şey görünce götü kalkıyor herhalde. Anlamış değilim. Hemen bir hastalığa falan bağlıyorum. O yüzden çok tercih etmiyorum. Bir de meyve suyu içtiğimde çok enteresan bir şekilde diş ağrısı çekiyorum. Hani muhakkak kanal tedavisi oluyor ardından ya da dolgun düşüyor. Şu ahir ömrüm boyunca toplasan 3-4 kere meyve suyu içmişimdir. Sonrasında dişçiye gitmişimdir. Öf be, ne uzun cümle oldu. İyi ki içmiyormuşum. Şuna bak be. Bir de ben kola içiyorum. Kolaya o kadar laf söylüyorlar. Bugünden bugüne görmedim ki kolanın içinde böyle bir şey görmeyeyim de yani. Ay yer fıstığının içerisinde fındık faresi var. Allah kahretmesin. Zaten sürünüyor ya hepsi bunların. Bakamıyorum. Fotoğrafa bakamıyorum şu anda. Benim karşıma iyi ki bugüne kadar böyle şeyler çıkmamış. Vallahi billahi psikolojim bozulur. Ağzım yüzüm yamulur lan benim. Ben çok kötü oluyorum yani. Böceğe karşı zaten bir fobim var. Ağlarım. Bak utanma. 4-5 yaşındaki çocuk gibi benim paketimin içinden böyle bir şey çıkacak. Köşeye çöker ağlarım ya. O kadar korkuyorum. Ay bir de aç paketi var mı diye fırlasın önüne. Hii, şokanzi. Nasıl korkarım. Ton balığı konservesinden çıkan bir şeymiş bu. Deliyen bit adlı pari. Bak sana yemin ediyorum şu videoyu çekmeden öncesinde ton balığı yedim, Allah kahretmesin. Dil mi yiyor? Bir de bir garip bakıyor abi.
Duygu. Ay bakalım. <coughs> Ton balığı. Ton balığından soğutur be. Konserveyi açıyorsun, sana şöyle bakan bir şey var. Fırlatırım. Bak şu an düşüncesi bile beni mahvetti. Gözümden birazdan şuradan küçük bir yaş dökülecek. Böyle şeyler Allah'ım beni çok mahvediyor. Nugget kutusunun içerisinden çıkan kafayı görüyorsunuz. Komple tavuğu atmışlar içerisine. Anam bir hayvanı bölseydiniz ya. Hayvanın cesedi elinde. Çok asil ölmüş ama fark ettiniz mi? Böyle ölmüş. Ağzı açık da ölebilirdi. Allah rahmet eylesin. Benim paketimin içinden böyle bir şey çıkacak. Vallahi billahi bak, tüketici haklarıdır, odur budur. Her tarafı kaldırırım ayağa. Ben de çirkefim o konuda. Kız yemekten soğutur adamı ya. Sen abla yat kalk dua et, içinden dinozor çıkmamış. Bak fotoğrafı gördüm, içim titredi. Evet, kahveyi içmiş arkadaşlar. Kahvenin dibinde fare olduğunu görmüş. Gözlerimi açamıyorum şu anda. İçmiş bile, içtikten sonra ulan eline aldığında fark edersin. Ağırlığı fark edersin. Bu daha ağır. Her gün kahve içiyorsan anlarsın aşağı yukarı onun ne kadar ağır olduğunu. Ben mesela her gün kola içiyorum. O bardağın ağırlığını biliyorum artık ezbere. Allah'ım ay küçücük bir şey zaten bakamıyorum da. Ben 3 gün kendime gelemem. 4. gün kendime gelirim artık. Ne yapayım, olan olmuş derim. Zaten vücudumda her türlü o suyu çıkarmıştır derim. Toparlarım kendimi. Ama ondan sonraki yemek yeme psikolojim ne olur bilemem. Zaten bu videodan sonra nasıl yemek yiyeceğim onu da düşünüyorum açıkçası. Aman aldığınız şeylere dikkat edin. Ben dikkat edeceğim bundan sonra. O ton balığının içindeki o canavar hala aklımda. Salatanın içerisinden arkadaşlar kertenkele kafası çıkmış. Ay çok severim kertenkeleyi zaten. Onlar da beni çok seviyor ki evime girdiler. Fakat şunu söylemek istiyorum. Allah düşmanımın başına vermesin böyle bir şey ya. Çatalına kertenkele kafası geliyor. Kertenkele kafası ne ya? Hayvan ikiye bölünmüş orada. Baksana durmuş böyle ölmüş o da. Bakışına bak, çatalda bir de duruyor ya. İyi yememiş onu. Yeşil yeşil kapatıyor bak. Görmeme ihtimalin de olabilirdi. Allah'ın iyi kuluymuşsun. Yemeden fark etmişsin. Allah'tan böyle çok dışarıda yemek yemeyi seven bir insan değilim. Hani ev yemeği tarafındayım. İyi ki o taraftaymışım. Evet, bir tane salatadan da çekirge çıkmış arkadaşlar. Bu çekirge değil artık. Bu ne ya? Şuraya bak. Salata yerken çok dikkatli olun. Bazen iki tak tak bir şak şak yıkıyorlar o sebzeleri, meyveleri. Siz çok dikkatli olun. Çekirge yutabilirsiniz. Allah kahretmesin ya. Böyle içim gidiyor, ruhum çekiliyor. Bak arka taraftan sanki 10 kişi bedenimi böyle geriye doğru çekiliyor şunlara baktığımda. Ay Allah'ta hele ki salata bak. Dışarıda et yerim. Salata asla yemem. Evet, muz paketinin içinden çıkmış arkadaşlar. Akrep. Hem de canlı bir şekilde çıkmış. Ben o olay yerini terk ederim. Şunu gördükten sonra bir daha zaten muz hayatım benim bitmiştir. Yemem yani. Ay nereden ne çıkacağı belli olmuyor zaten, böyle içim daha beter kaykılıyor ya. Vallahi billahi korkuyorum böyle şeylerden. Ay Keşke hani yiyeceklerin içinde ayakkabı ayakkabı çıksa, bak buna okeyim ama hayvan çıkması falan böyle beni öldürüyor burada ya. Bakın farkında değilsiniz ama ben burada şu an çok zor durumdayım. Şu sandalyeye nasıl böyle oturduğum, yapıştığım belli değil. Evet, dondurulmuş garnitürün içinden arkadaşlar çıkan kurbağaymış. Görüyorsunuz orada, Allah kahretmesin. Durmuş hayvan orada, dona kalmış. Ben bu saatten sonra bunların hepsinin içine didik didik bakarım. Her şey çıkabilir. Çıksa bile dava açarım. Vallahi bak çok pis düşerim bunun peşine. Psikolojik bir sarsıntı bu. Konserveden çıkan çıngıraklı yılan kafasını, ay Allah kahretmesin. Kornişon turşusunu çok severim. Farz ediyorum ki onun içinden böyle bir şey çıktı. Kornişon turşusu hayatım biter. Suratım çekiliyor. Felç geçireceğim burada be. Ay yani şu dünyada kiminle anlaşamadıysam, çok şiddetli kavgalar ettiğim kişinin başına bile gelmesin şu durum. İğrenç bir şey ya. Sandviçten çıkan bıçak arkadaşlar. Bıçağı unutmuşlar. Ağzını falan kesebilirdim maazallah ama o kadar böcekten sonra artık hiçbir şey demiyorum. Vallahi billahi bir şey demiyorum. Bunda da dava açarım. Çok pis işin peşine düşerim. Bütün bildiğim her türlü çirkefliği yaparım. Ama yine Allah'tan böcek değil. Buna çok şükrediyorum şu anda. Bebek mamasından arkadaşlar fare ayağı çıkmış. Farenin ayağına bak. Allah kahretmesin. Aklıma geliyor. Şimdi gördüğüm bütün fareler aklıma geliyor. Ay ruhum çekiliyor. Yemin ediyorum devam edemeyeceğim. Vallahi billahi burada fenalık geçireceğim ya. Alnım kırıştı. 35 yaş ileri gittim resmen şu anda. Başım ağrıyor. Psikolojik zulüm lan bu. Düşünsene bebeğimin fare ayağını Allah kahretmesin. Kusacağım ya. Her yöne kusacağım yani. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.